Gece saat yirmi otuzla yirmi iki sıfır sıfır arasında neredeydiniz?
Duru neden bu kadar önemli Melike?
Duru'nun gözünde babasının katili olmak istemiyorum.
Duru
Sen yaptın.
Bunlar iyice tehlikeli olmaya başladı. Durmayacaklar.
Onu sen öldürdün. Bir an önce benim suçsuz olduğumu kanıtlayın.
Yalan yeni bölümünde gerilim üst düzey olacak. Dizimizin final etmesini istemeyenler videomuzu beğenerek tepkilerini göstersinler. Duru babasının katilinin Melike olduğuna kendini tamamen inandırır. Melike ise bu acıya daha fazla dayanacak gücü kalmaz fakat gerçekleri gün yüzüne çıkaracaktır. Melike'nin tek bir dileği var, o da iki kızıyla mutlu olmaktır. Fakat çevresi buna hiçbir zaman müsaade etmeyecektir. Fakat Berrin ise Melike'nin hiçbir zaman mutlu olmasını istemeyecektir. Ve Melike'yi o hapisse göndermek için durmadan çabalayacaktır. Melike sizce bu kadar suçlamanın altından kalkabilecek mi? Eğer ki siz de dizimizin devam etmesini ve Melike'nin mutlu olmasını istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın.